Ben kayda girdim.
Haydi zengin girişi yaptık.
Okey, süper.
Tamam, bastım. Geometri.
KEŞİF.
Geometri ve keşif. Haydi buyur.
Yok, bu güzel bak. Şimdi bir şey anlatacağım.
Yok, buyur derken güzel diye dedim ya.
Ha evet evet. Yani şuradan anlatacağım. Ya ben geometriyi, ben matematikte bayağı iyiydim. Cebirde diyeyim daha doğrusu. Ee, geometride inanılmaz kötüydüm.
Aa hadi ya, bak bir ortak özelliğimiz daha var ya.
Ee, ha
Matematikte inanılmaz iyiydim. Şu geometriye geldik mi millet buradan bir açı ortaya atarız, çözeriz. Abi nasıl gördün oradan açı ortaya atacağını <laughs> falan diye böyle kafayı... Ya Ö S S'de kırk beşti matematik sorusu. Ben kırk üç yaptım. O yapamadığım iki soru geometri ya.
işte. Ya şimdi ama orada şimdi geometrinin günümüzde öğretilen ve sorulan şekli çirkin bir tarafı bence. Ben sonra geometrinin başka yerlerini keşfedince daha da bir nefret ettim öğretilen geometriden. Şunu şimdi o keşif tarafına geleceğim. Şimdi şey vardı mesela bir açıyı üçe bölme problemi. İşte pergel ve cetvelleydi yanlış hatırlamıyorsam. Bazı fiziksel aletlerle bazı geometrik şeyler.
Evet.
Şu an muhteşem siteler var bu arada. Yani bir tane geçen bulduk böyle. Sana yavaş yavaş aletleri veriyor işte. Pergeli veriyor ve sana problem veriyor. İşte git diyor şu doğrunun orta noktasını bul. Muhteşem böyle biz oradaki puzzle gibi oynadık onlarla ve yani geometri de aslında baş, bambaşka.
O siteyi bana göndersene bir araya.
Tamam gönderirim. Bambaşka bir şey var orada. Yani gerçekten e, bir aletin fiziksel özelliği var. Yani pergel ne yapabiliyor mesela? Aynı uzunlukta dönebiliyor bir nokta etrafında falan. İşte bunları kullanarak e, olamayacak şey.
Evet.
Yani bir, çünkü gerçekten pratik bir şey var. Yani mühendislik yapacaksın. O kardeşim o dairenin orta noktasına ihtiyacın var.
Sen söylediğinden beri aklımda çeviriyorum.
Ha.
Muhtemelen hani pergelin belli bir açıya getirdiğim zaman çevirince iki ucuna da değiyorsa herhalde orası orta noktadır falan diye düşünüyorum.
Yok işte öyle değil. Ha. Ee, yani iki üç tane şey çiziyorsun. Onların kesişimlerinden bir cetvelle çiziyorsun. iki üç tane şey kesiştirip ortasından buluyorsun. Çünkü ben şimdi fiziksel olarak iş yaptığımdan da biliyorum. Ben bir kere denedim bunu. Yani bayağı oturdum. Bir tane yuvarlağın tam ortasını bulmam lazım. Abi çizdim, mizdim, mizdim yaptım böyle. O, o hoca da gülüyor. Dersteyiz böyle. Ee, yaptım böyle bayağı merkezle alakası olmadığını gözle <laughs> görebileceğim bir şey buldum. Sonra dedi ki ya o kadar ufak bir şeyde o kadar yüksek çözünürlükle çalışıyorsun ki e, hata her bir hamlendeki minimum hata çok büyük etki ediyor. O yüzden gözünle yapman daha karlı burada dedi mesela. Ve onu da gördüm yani pratikte denedim. Geometri gerçekten başka bir şey yani görsel bir beceri ve zaten sonra şimdi bulmaca çok seven biriyim ben. Çok severdim eskiden daha doğrusu. Mesela Türkçe çıkmış bütün bulmaca kitaplarını okudum.
Mesela ben bulmacada çok beceriksizdim abi. Anlattım bilmiyorum bunu. Bulmaca çöze çöze her şeyi öğrendim.
Yok.
Ya hatta şöyle söyleyeyim. Gazetedeki bulmacaları çözemeyen biriydim. Yani şeyden bahsetmiyorum. Kare bulmaca değil. Ben onun dışında akıl bulmacaları, zeka bulmacaları olur ya. Çözemeyecek bir çocukken Türkiye bulmaca yarışmalarında derece aldım yani.
Evet evet.
Öğrendim abi. Bütün bulmaca tiplerini öğrendim yani. Hani bilmediğim herhangi bir bulmaca yoktu on sekiz yaşında. Türkçe yazılmış falan. Yani çok şeydi. Ben orada mesela geometrik bulmacaları çok acayip geldi. Yani ne bileyim işte bir şekil veriyor. Şekli öyle bir kesin ki iki simetrik parça oluşsun diyor mesela. Ve bu çok başka bir düşünce şekli, onu anlıyorsun yani.
Evet.
Ama üç boyutlu geometride mesela ilginç bir şekilde çok iyiydim. İki boyutlu geometri patlıyordu yani. Resim yapma becerim de belki o yüzden zayıftı. Yani iki boyutlu geometri çok zordu benim için. Her zaman öyleydi.
Enteresan ya.
Aklıma şey geliyor işte.
Ben kelime kelimelere dayalı bulmacalarda çok iyiydim.
Hmm, riddle.
Çünkü babam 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 kendince oyunlar bulurdu ya.
Bu arada o bil- bilmece galiba o oluyor.
Yani benim
Emin değilim ama hani bu
yok yok mesela şey yani beş tane sessiz iki tane sesli harf seçerdik. Bundan bir buçuk dakika içerisinde en çok kelime türeten bu harfleri kullanarak falan gibi yarışmalar yapardık.
ha bir kelime bir işlem gibi.
Veyahut anagram işte altı harfli bir kelime söylüyor. Ben bir harfini değiştirip ve harflerin yerlerini değiştirip yeni bir kelime söylemem lazım.
Ha, Alkıbol'u bilir misin?
Hatta bir gün pirinç, pirinçten iri piç.
Hatırlıyor musun?
<laughs> Yani öyle bir anım var yani. İri piç demiştim ben. <laughs> Ben de babam iri piç ne ya demişti.
Çok iyi.
Babamın bir arkadaşı vardı Ayhan diye. Bayağı iriydi de babam da onu <laughs> piç diye anıyordu. <laughs> Ya işte iri piç Ayhan var.
<laughs>
<laughs> Ya velhasıl bak o gün o günlerin miras şeyini e, faydasını ne zaman gördüm biliyor musun?
Ya şey
Ben bu İhsan Varol'un sunduğu kelime oyununa katıldım biliyorsun değil mi?
ha evet ya sen efsane yaptın orada skor yani.
Ha, hem gün birincisi oldum, sonra hafta birincisi oldum, sonra ay birincisi oldum yani.
Evet. Full'e yakın yaptın hepsine zaten galiba.
Ve şey
Biri full müydü hatta?
biri dokuz bin altı yüz, biri dokuz bin yedi yüz, biri dokuz bin sekiz yüz yani full eksi iki, full eksi bir, full olarak yani o yılların çocukluktaki <laughs> antrenmanı yani.
Süper. İnanılmazdı. Abi bende mesela öyle bir hafıza yok. Ben bir kelime bir işlemciyim aslında. Yani e, orada iyiydim. Ben de onda galiba ay birincisi olamadım ama hafta birincisi mi oldum, ay ikincisi mi oldum ne? Bir kelime bir işleme gittim.
Aa şey T R T'de yayınlanan.
Tabii tabii. Çocuk çocukken daha iyiydim bu arada. Yani ortaokulda çok rahat yapardım. Ama katıldığımda otuz üç yaşında falandım. Anca sıra geldi muhtemelen.
Hadi ya.
Ee, evet evet.
Kayıt var mı YouTube'da falan?
Vardır belki bilmiyorum. Ee, ne zaman sene sene iki bin altı falan galiba.
Vay seni bir izleyelim ya.
O zamanlar YouTube kaydı yoktur herhalde. Geriye dönüp koyuyorlar mı bilmiyorum. Ee, sever.
Sanmam ya.
Bu arada şey getirdi aklıma senin dediğin şey. Anagramlar. Alkıbol'u hatırlar mısın?
Ne?
Sanırım Zihni Sinir'in bir şeyiydi. Bu, bu şeyde eski karikatür dergisinde e, Alkıbol diye bir oyun vardı. Alkıbol şeyden çıkıyor. Üsküdar. Üsküdar'ı kelime değil harf değiştiriyor. Üstüdar yapıyor. Altı dar, altı bol, T'yi tekrar K yapıyor, Alkıbol yapıyor. Ve bunu Alkıbol çağrışımlar bir şey diyor.
Hmm.
Bu oyunda hikaye şu, bir kelime veriyor. Sen bu kelimeden yeni anlamlı başka bir kelimeye mi, hedef kelimeye mi ulaşma? Evet, hedef kelimeyi de veriyor galiba.
Tamam, evet evet evet. Ben çok çözerdim onu, vardı.
Ha.
Harika bir oyundur o.
Evet.
Muhteşemdir yani.
Çok keyifliydi ya. Bu arada benzerini Wikipedia'da bir oyun önereyim mi?
Çok keyifli bir bulmaca.
Çok güzeldir o da. Wikipedia'da e, bir şey veriyorsun. Başlangıç noktası ve bitiş noktası veriyorsun. Sadece mouse sol tuşa basarak, yani kopya paste falan yok, arama yok. Oradan oraya ulaşmaya çalışıyorsun.
Aa, ve kaç basamakta ulaştın?
Evet, aynen öyle. Bunun yarışmaları falan yapılıyor böyle.
Çok iyi ya.
Açıyorlar bilgisayarda. Herkes aynı anda çat başlıyor böyle. Bir tane script var bilgisayar çalışan. Mouse click sayısını ekranda grafikle gösteriyor. Kim kaçıncıda, kaç klikte vesaire böyle. Bayağı çok güzel oyundur.
Dur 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 dur. Rassal yürüyüş madem, Milgram'ın altı kişi birbirine bağlantı kuralına gelelim.
Ha.
Biliyor musun onu sen?
Evet. Six Degrees of Separation. O mu?
Ha, Six Degrees of Separation, evet. Milgram bir gün diyor ki dünyadaki insanlar acaba birbirine kaç şeyle bağlı? Arada kaç kişi var diye. Deney gerçekten yapılıyor. Yani mesela bana Güney Afrika'daki birinin ismi veriliyor.
Hmm.
Üzerinde onun ismi yazan bir zarf. Yani o kişiyle ilgili bilgiler yazan bir zarf. Ben şimdi düşünüyorum Güney Afrika kim? Ya bizim hostes bir arkadaş vardı. O Güney Afrika doğumluydu. Dur ben bunu ona vereyim diyorum. Ona veriyorum. O da ya işte aa, bunun soyadı şey, bu soyadı da daha yakın bir arkadaşım vardı ona vereyim falan derken internet yok tabii.
Evet.
Yıl bin dokuz yüz yetmişler. Ve gerçekten ortalama altı çıkıyor.
Çok iyi. Çok iyi. Facebook'ta bunun deneyleri oldu bu arada.
Yani
Görmüşsündür. Bazı yazılımlar, aplikasyonlar yapmaya çalıştı bunu.
gördüm. üç nokta dört mü çıkıyor değil mi Facebook'ta?
İşte inanılmaz tabii ya. Çok çok düşük yani.
Evet. Yani dünyadaki herhangi bir insanla, belki dinleyiciler için açmak lazım.
Gerçekten.
Aramızda Facebook'a göre üç buçuk kişi var ya.
Evet, dört de yani. Muhteşem ya.
dört diye.
Herkese yani. Düşünsene abi, Trump'a bile dördüncü seviyeden bağlısın. Trump'a muhtemelen iki falandır yani.
Ya Trump'a çok rahat bağlısın ya ama. Ya Trump çok basit canım.
<laughs>
Ya mutlaka işte Cumhurbaşkanını tanıyan bir tanıdığım vardır.
Yapma oğlum, aday olma diye.
Ondan sonra o da zaten direkt Trump'a bağlı falan yani.
Evet, evet. Aday olma diye haber yolluyorsun falan. Düşünsene abi, herkesin böyle bir baskı yaptığını kanallara falan. Yapma oğlum falan diye. Evet evet. Çok acayip. Ya o çok ilginç.
Ee,
Yani bu aslında şeyi gösteriyor. Bu beyinde de benzer bir şey var ya. Hani bu yanlış hatırlamıyorum değil mi? Bir nöron on üzeri altı nörona mı bağlıydı? Ee, yani mesela çok, yani şey çok ilginç o ağır bağlanma hikayesi.
bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama şu evet yani genelde alanla ate yani bir, her nöron beraber ateşleniyor böyle yani belli bir konuda farklı bölgelerden nöronlar birlikte ateşleniyorlar. Öyle şey tek bir bölge şununla ilgileniyor durumu tam ideal bir durum değil yani.
Toplum baskısının ne kadar kuvvetli olabileceğini gösteriyor bu arada bu sayı. Ya burada bence bu sayının değişimi çağlar içerisinde çok ilginç bir konu. Yani internetten sonra bu sayı düşmüştür mesela. Garanti ederim.
Ya evet tabii. Daha da düşüyor haliyle.
Tabii. Çünkü daha fazla insanla tanışıyorsun mesela otomatikman.
Ya ben bazen babam bir meselesi oluyor. Ya işte hangi şirket diyorum. Şu şirket. Hani bir sıkıntısı oluyor. Faturasını alamıyor. Bir şey oluyor veya işte. Ben LinkedIn'den bakıyorum o şirketten ulaşabileceğim birisi var mı diye. Bazen <laughs> benim bağlantım oluyor yani. Ne zaman bağlantım olduğunu bilmiyorum.
Hmm.
Direkt ona yazıyorum ya da o ilgili kişiyle bağlı olan birisine yazıyorum. O da ona yazıyor. Öyle çözüyorum falan. Yani neredeyse bir buçuk.
Evet. Ben LinkedIn'de no connection gibi yani aranızda yani üçten yüksek bir sayı görmedim kimseyle ki ben LinkedIn'i doğru dürüst kullanmıyorum. Yani ben genelde bu sosyal medya sitelerini öğrencilere e, tasarım öğrettiğim için açtım çok eskiden yani hepsini. Ama pek de kullanmıyorum aslında hiçbirini aktif doğru dürüst.
Hı hı.
LinkedIn de öyle ama yani bir profile bakıp üçüncü derecenin üstünde bağlantı gördüğümü hatırlamıyorum yani.
Ben de hiç hatırlamıyorum ya. Evet evet. Maksimum üç.
Yani çok acayip. Yani. Genelde bir iki falan yani gerçekten çok acayip. Çok hızlı. Ya burada şeye gitti aklım. Sense eight'e gitti bu arada. Ee, Netflix'teki diziye burada orada bir aynı anda doğan insanlar var. Birbirlerine bağlılar, haberleşiyorlar falan. Garip bir araba motorları var. Aslında bir kültür olarak bu var demek yani. Orada bir geometri var. Aklıma şey falan geldi işte Burak Arıkan'ın bu e, şey neydi? Harita şeyi. Ah.
Mülksüzleştirme.
E, o evet o orada çıkan bir harita.
Graph Commons. Graph Commons.
Graph Commons aslında yani çünkü haritanın değerini görüyoruz orada yani. Haritanın önemini görüyoruz. Hatta mesela orada çok ilginç şeyler var haritalamada. Yani yine geometriden e, tetikleniyor biraz ama aklımdakiler şu geliyor. Mesela bir araştırma raporu okumuştum. İşte yetmişlerde altmışlarda Amerika'da siyahi öğrencilerle beyaz öğrencilerin arasında kavga çıkarmak, ayrımcılık yapmak için haritayı çıkartıyorlar. Kim kimi tanıyor. Ve siyahlarla beyaz arasındaki ilişkiyi kuran kişileri tespit ediyorlar. Bir iki kişiye iniyor orada. Çok dar boğaza iniyor. Onların arasını bozduklarında mesela başarıyorlar falan. Böyle taktikler yani. Mesela network'ün haritasına hakim olmak çok ilginç.
Abi ağ matematiği müthiş bir şey zaten. Ağ matematiği ve lineer cebirle doğrudan bağlantılı. O yüzden ben bir ara yeniden lineer cebir öğrenmeye kalkışmıştım. Beş gün sonra bıraktım.
Ya çok acayip.
<laughs>
Ya mesela bir tane sana çok ilginç bir şey söyleyeyim mi? Ee, istihbaratta kullanılan bir yöntem. Ee, suçlu tespitinde. Birbiriyle bağlantısı olmayan suçluların ortak aradığı telefon numaralarının istatistiği.
Nasıl yani?
Birbiriyle suç olarak bağlantıda olmayan, mekan olarak bağlantıda olmayan suçluların,
Ya mesela ben Mardin'de kapkaç yapmışım, sen İstanbul'da cinayet işlemişsin mesela.
aynen öyle ve ikimizin aradığı ortak biri. Buradan örgütleri çatır diye çıkartabiliyorlar mesela bütün şemayı yani.
Aa çok enteresan ya.
İnanılmaz yani. Bu tam A, A üzerinden analiz kafası aslında yani. Çok acayip. Yani hiç tahmin edemediğimiz şekilde kullanılabiliyor o istatistikler. Çok basit bir veriden tık tık bir sürü ilişkiyi çıkartıyorsun. Hatta o kişi yani telefon atıyorum yani bir ikinci, üçüncü seviyeye kadar gidebiliyorsun. Çok acayip neyse metodlar var yani. Bunlarda kullanılan ve bunların hepsi aslında geometri türleri bir açıdan da baktığın zaman yani. A'da çünkü aslında biraz daha topografi mi oluyor orası? Ee, şeylere giriyorsun.
Lineer cebir abi. A, A lineer cebir ya resmen.
Ha. Evet. Evet. Süper.
Evet abi.
Tamam, bitirelim.
O zaman
Zamanımız iyi. O zaman görüşürüz.
bitirdik.
Sevgiler.
Görüşürüz.